Not So Berry'nin yeni bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Sanıyorum ki artık üniversitenin son gününü okuyoruz. Karnımız çok acıktı uykudan uyandığımız için. Hemen şurada have breakfast diyorum ve e, pancake diyorum. E, umarım yapabilirim. Çünkü ben arka planda oynarken şurada ufak çaplı bir yangın çıktı. Bu yüzden kızımızın korkuları oluştu. Nereden bakıyorduk şuradan? Bakın, yangından korkuyor ve ölümden de bir korku geldi doğal olarak. E, şöyle e, hep evde oynadığımız için derslerimiz gayet düzenli. Çok başarılı bir öğrenciyiz. Nereden bakıyorduk? Yani şuradan. Bakın, B eksiye yükseldik. Biliyorsunuz ki ilk dönem kovulma tehlikesi yaşamıştık. İkinci dönemde denetimliydi. Burada bir uyarısı oluyor. E, keşke onu da çekip size gösterseydim. E, belki de bilmiyorum, geçirmiş bölümde gösterdim mi hiç hatırlamıyorum. Evden oynadım mı onu da gösterdim mi hiç hatırlamıyorum. Ama son günü bar-, bıra-, e, tabii ki bu bölüme bıraktım. Bakın, last day of class diyor. Ee, şöyle evet, elli sekiz zaten, e, son saate girdik. Gideceğiz, geleceğiz. Öğleden sonra da bu dersi vereceğiz. Şunu yıkayalım. Ee, niye çok mu yemişiz? Öyle hissediyor. Ee, ağır gelmiş yediği. Evet, gördüğünüz gibi. Ee, bu arada yeteneklerimiz de epey gelişti. Şöyle bakın. E, lojik yeteneğimiz gelişti çünkü ders çalış iki, iki ders bizim bu yeteneğimizi geliştiriyor. İki derste karizmamızı geliştiriyor. Ve boş zamanlarımızda ben bu pipe organı çaldım. Ee, ve e, study yapmakta bizim research debate'imizi geliştirdi. E, ekstra olarak bilgisayardan da derslere çalıştırdım. Simi, aa bakın biraz da Halloween haftasındayız ya hani, e, Ekim ayı olarak işte o önümüzdeki hafta otuz biri. E, ben bu haftadan ben de şöyle kapımın önüne, e, biraz bal kabaklarını, e, yığdırdım. Güzel oldu. Çünkü zaten dekorumuz karanlık. E, yakıştı gotik mimarimize. E, şöyle bakın hoş duruyor. Ay daha da mı bir kat daha mı çıkacakmışız? Yani evet, o bal kabakları güzel yakıştı. Ay şimdi nerede bizim kızımız gelir? İlk ders bitti gördüğünüz gibi. Final exam oldu tabii. Ee, İkincisi için dört saatimiz varmış. Ee, neler yapabiliriz dört saat içerisinde? Tabii yine oturtup e, organ çaldıracağım. Şöyle pratikten gittim. E, henüz e, şehrime bir e, bowling salonu e, kurmadım. Şöyle e, bir sonraki bölüme belki denk geliriz. Şu boşluğa, şu boşluğa e, galeriden bir bowling salonu indirmeyi düşünüyorum. Ve dış cephesinde yine karanlık bir mimariyle taçlandıracağım. Sonra buraya e, bu evde yaşayanı e, çıkartacağım. Oraya e, bizim eşimiz, e, ben eş alırım ya da sevgili alırım, bilmiyorum. Hani çocuk doğurmayacağız ama şu an kafam çok karışık. Ne yapabileceğiz bakalım gelecek bölümler adına bilmiyorum. Ee, evlenmememiz gerekiyor. Çocuk sahibi olmamamız gerekiyor. Ama ben bir kişiyle ilişki kurdum, bakayım neredeydi burada? Vihan. Vihan isimli e, beyefendiyle şu an tanıştık. Bakın bu çok da iyi uyumluyuz. Bakın burada uyum gösteriyor puzzle'lardan. E, bilmiyorum. Sonuca bakacağız nasıl bir ilerleme kaydedebiliriz. Şu organ biraz dursun, bir duş almamız gerekiyor. Yukarıya çıkalım, gel. E, bu evi bilmiyorum geçen bölümde göstermiş miydim? Hani ilk okula gittiğimizde kendi evimizden e, taşındık ya. Aynı ev eşyasız olunca ben eşyalarla uğraşmak istemedim tekrardan dekore etmek babında. Bu evi internetten indirdim. Bu evin de e, güzel yanları var. Bakın böyle tabutu vardı hazır canacık. Ve sadece ikinci kat. E, tuvaletini de yapsana buraya. Evet, niye bana soruyorsun ki? Yap işte. E, tabutlu odası ve bir de normal yatak odası var. Bizim kızımız tabutta yapmak, yatmaktan nefret ediyor ne hikmetse. E, şuralar böyle çok karmaşık. Ben böyle şeyi sevmiyorum biliyorsunuz ki, böyle çok renk iç içe geçmiş halde. E, neyse bakalım. Evet, son dersimize gidiyoruz arkadaşlar. Şu an e, şu dersteyiz gördüğünüz gibi. dört yirmi beşe kadar. Sonra da altı olmasını bekleyeceğiz. Ama kafamı kurcalayan şey kurs kredisi yedi bölü on iki diyor. E ben her dönem dört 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 dedim ki hani üç çarpı dört on iki. E ben bir dersten kalmış mı oluyorum? Anlamadım bunu. Eğer bana bir derslik bir böl-, bir hafta daha çıkartırsa onu nasıl yapacağız biliyor musunuz? Yani ben öyle düşündüm. Burası benim çok kafamı kurcaladı bu oynadığım bir haftası boyunca. Şu an artık hiç ders ödev ödev çalıştırmama gerek yok. Bakın hepsi complete. Hiçbiri şu an şey göstermiyor. Hani kalk ödev yap demiyor bana.
Neyimiz var? Ee, acıkıyoruz. Evet. Şimdi e, akşam yemeği hazırlarken e, sonuçların gelmesini bekleyeceğim. Şöyle have dinner diyorum. E, burada hep de değişik şeyler. Eski şeyler nerede ya yemekler? Mac and cheese'ler falan. Bunlar vardı. İşte şurada, tamam, yap bize. Bu arada biliyorsunuz e, epey yol kat ettik. Kylie öldü arkadaşlar, annesi. Ama hala daha ruhu bizi rahatsız ediyor. Arıyor, ruhu arıyor bizi. Ve bizim kızımız da artık, onu da göstereyim size. Ee, evet, bakın arkadaşlar, G P A'mız genel olarak B artı geldi. Ee, bütün derslerimiz A plus. Evet, hep biz dörderliydik. Ama another term diyor ya. Başka diyor. Gerçekten bir class, bir dersimiz kalmış arkadaşlar. Nasıl olacak bu? Yani benim aklımdaki şu, alacağız onu, yine kendi evimize gideceğiz. O dersi vereceğiz bir şekilde. Gördüğünüz gibi bakın ne zamanmış, şunu bir çek, arada kaldı. üç gün bir de hiç utanmadan üç gün. Ben iş bulmam lazım ama. Education kariyerine başlamamız gerekiyor. Yani şimdi bir hafta daha bunu arka planda oynamak istemem ben ya. Ee, eğitim saatleri nasıl? on bir ile on iki P M. Education'ımız nasıl? Alabiliyor muyuz? İş bakacağım şimdi. Find job diyeceğim şuradan. Find job diyorum. İşle birlikte götürmeyi düşünüyorum. Nerede bu education? Ee, e, işte burada. Haftanın her günü sekizde dört arası. İlk şeyler hafta şey yapsam diyorum. Bu üç güne izin alsam, off kullansam ya da neyse pazartesi değil de e, salı başlasak işe diye de düşünmüyor değilim. Kafam çok karışık. E, o zaman şöyle dursun. Biz hemen ödevimizi bir yapalım. Konuyla ilgili olarak. Homework. Şeyi var mı? Onun nesi var? Ne yapmamız lazım? Ee, sınav verecekmişiz sadece. Sınav.
Ah.
Ee, bir daha aynı sayfa için ve B artı oldu. Bunu da full verirsek A eksi oluruz. Üniversiteden çok iyi dereceyle mezun olmuş oluyoruz bu durumda da. Ee, şey yapayım bari arkadaşlar. Hani e, olması gerekenlerden biri bakın şeydi, vampir yeteneğini artırmaktı.
Ah. Vimka Cecil.
İkincisi pipe organı. Bu on olmasına rağmen heva, herhalde devamı mı var bunun?
Oo, on beşmiş. Aa, daha buna devam etmem lazım benim o zaman on beşe kadar. on beş ne demek? Aa, daha hiçbir şey tamamlamamışım o zaman. Tamamlayacağız, devam edeceğiz. Bakın karizma yeteneğimiz, ödev bize karizma yeteneği katıyor. Şurada tepesinde göstereyim. Bu şekilde ödevleri yaparak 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 iyi ilerledim bu şeylerde, yeteneklerde, lojikte, karizmada, research debate'de. Ee, ama yani bakayım uyku saati de gelmiş. Şey yapalım o zaman. Ee, sevgilimizi aramayalım. Ee, bir vampir şey, e, size söyleyeyim. Şuraya bir bowling salonu arayayım. Evet, ben bir save alarak devam edeyim. Şimdi arkadaşlar bu lota geldim. Bu lotu değiştirmek istiyorum. Burada bowling var mı bowling? Ee, yoksa başka şekilde mi oluşturuluyor bu? Yani Pool Park Night Club. Ay, yoksa benim bowling şeyim meyim yok mu? Hı? Bar mı desem acaba kategori? Kategori bar. Yok, bar değil. Bowling salonu. Foxbury Common Gym, Karaoke, Library, Lounge, National Park, Night Park, Onsen Bathroom, e, Recre... Bu ne demek be? Neler koyuyormuşuz? Musical, workout. He. Allah Allah, bir şeyleri yaratma şeyi diyor. Çok ilginç. Bak öyle bir şeyler denemek lazım. Neler olur olmaz. University House, Nick, Vacation Rental, Vet Clinic, Wedding. Wedding menüyü bile koyduğunuzda şurada bir bowling yok. Neyse efendim, şimdi hiç öyle şeylerle kafamızı kurcalamayalım. Şuradan lota giriyorum. Ondan sonra seçili lotumuz otuza otuzmuş. Biz de şuradan onu ayarlıyoruz. otuza otuzları görüyoruz. Item'ı giriyoruz buraya. Bowling diyorum. Bowling. Bowling Club, Bowling Center. Bakalım. Oo, şu çok renkli değil mi? Bak böyle içinde C C M C olmasın. Çok renkli. Gerçekten çok renkli. O kadar renkli olmaz. Sen, sende bir şeyler eksikmiş bende. Show. Ha, bunları da bayağı kullanmışsın yani. Şakır şakır kullanmışsın. Şimdi onların olmadığı yerler nereler? Her yer dermişim. Muhtemelen bu üst katlar, tuvaletler. Aslında güzelsin yani şu an. Değil mi? Karanlık bir yapısı var. Karanlık yapısı beni cezbetti derken şu da güzel.
Ya neden böyle büyük büyük şeyler kullanıyorsunuz? Kocaman kocaman. Bu kadar renkli gerçekten benim şu an beni bile soğuttu yani. Şu biraz düz bir şey. Maşallah maşallah. Sen ne kullandın? Bunları kullanmışsın. Burada ne kullandın? Dondurma paketim bile yok. Şu iki makine olmasa da olur. Staff çocukla ah tabela. Sen olabilitesi var gibisin. Şöyle. Karanlık gözüküyorsun. Evet, seni ben bir e, place lot diyeyim bakayım şöyle bir. Furnished generic galeri. Generic mi diyeceğiz? Generic diyelim bakalım. Yani anlamadım ama herhalde generic olması gerekiyor. Bakalım şimdi bir yerleştiriyorum. Aslında bir, bir move object'ım açık mıydı kapalı mı? Açık. Şey, e, Halloween şeyleri yerleştirdim ya. Lütfen lütfen beni de şaşırtma oyun. Şimdi göreceğiz bakalım. Ee, bazı item, itemlar diyor remove edildi. iki build on sekiz build mu? Şey çünkü neden? Ee, ah, ters yerleştin ya. Hayır. Nasıl seçeceğiz ya? Şeyi seçemiyoruz mu? Lotu. Heh bak. Heh bak böyle. Heh. Bu lot böyle olmalı bence. Bilmiyorum, bir göreceğiz. Evet tamam, şimdi oldu. Ee, güzel yerleşti lot. Ee, arabaları var kapının önünde çok absürt bir şekilde. Şuraları kırmızı yapılmış. Şöyle, yoksa arka bahçe mi la burası gerçekten de? Şimdi evin içinden anlaşılır. Çatı. Girdik. Böyle girdi. Ha tamam. Şurada mutfak. Oturma alanı. Şurada bar. Şurada tuvalet. Aşağı indi. Doğru ya. Doğru bakıyoruz işte kardeşim. Sinema odaları bile yapmış adamlar. Doğru baktık. Doğru yerleştirdik. Tamam. Çünkü böyle böyle lota baksam böyle dizayn edilmiş olamaz diye düşünüyorum. Tersten mi göreceğiz atanları? Yok yok. Evet, olay bu. Budur arkadaşlar. Şimdi artık bizimki bu jenerik oldu. Bu venue type in gallery derken e, şey yok mu acaba? Bunda galeri hmm, otuza otuz otuza otuz jenerik değil. Yine all diyorum. Ee, lot dedik. Bowling diyorum. E niye böyle oldu?
Niye şey çıkıyor? Galeri. My Gallery değil. Galerinin komplesi. Ha, bunu seç bakayım. Ha, tip jenerikmiş. Tamam, jenerik yapılmış. Okey, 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 okey. Hiç dokunmuyorum. Daha fazlasını şey yapmıyorum. Böyle bodrum kat olarak inşa edilmiş. Hmm. Tamam, okey. Şey yapalım. Gidelim kendi evimize. Şehrimizin mimarisine pek uygun olmadı böyle tepeden ama şunu da kapatalım. Bu arsada dönüş yapamıyoruz. Jenerik. Acaba şimdi bu jenerik hareket şey olacak mı yani? Kullanabileceğiz mi? Bilmiyorum. Meraktan öleceğim. Hadi gidiyoruz. Evet, eve geldim. Tabii ne yapıyoruz? Hemen seyahat. Hemen jeneriğimize gidiyoruz, bowling salonumuza.
Glena Moody.
Evet arkadaşlar, geldim bowling salonuna. Şöyle go here diyeyim bakayım. Ee, gecenin karanlığına yakıştı gibi şu an. Merdivenlere çıkıyoruz. Şunlar çok güzel. Yanıp sönüyor ama e, kimse yok. Aa, bir kişi var. Hayret. Sadece bir kişicik mi var? Neden bir kişi? Bir kişi de burada var. Oturmuş film izliyor. Aa, ne kadar güzel. Ay işte bak, yine bir çekim, yine bir telefon. Bir dakikayınız, hemen dönüyorum şimdi. Ay şimdi ben bu videodan on yedi dakika kesmem lazım. on yedi dakika sürmüş telefonla konuşmam. İyi, insanlar geliyor. Hoşuma gitti. O zaman ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Bizimle iletişime geçtiler.
Bimo?
Aa, şöyle melodiler de göz-, gözüksün.
Febene Lovo Bonefi.
Bak, melodilerin ardından bizimle iletişime geçiyorlar.
Uh, Calgoey. Dabao Saba.
Siz yakında benim çocuklarım olacaksınız.
Shaby Bully Galan.
Aynı zamanda sinema salonu olduğu için böyle sinema görselleri de koymuşlar. Güzel olmuş. Keşke bu arada bizim şey gelseydi, Manit.
Yevni Demise.
Neyse, e, biz bowling şeyine başlasak mı acaba, bu aşağıya insek?
Afro.
Bunun kapı niye bu kadar geriye koymuşlar bunun kapısını böyle? Ee, sinema afişleri var burada. Ne kadar güzel. Vallahi baya baya sinemaya. Ay, e, bir sinema filmi var. Neydi iki? Ne iki ya? Gerilim filmi. Bak o geldi aklıma şu an. Neyse ben buraya gelmek istiyorum. Go here diyeceğim. Bowling oynamam lazım benim ama. Bowl diyorum. beş game oynayayım. Ya da on game oynayayım. Bakayım. Becerebilecek miyim? Hadi kız çabuk ol. Hızlı gel.
Sana yeni bir yetenek katalım. Sonra bakacağız yani. Ee, yine belki arka planda bir hafta oynarım böylelikle. Aa, beceriksiz kızım benim. Yeni bir yetenek evet kazandırmaya başladık sana. Bak arkadaşçıkların da geliyor. Ay kızım bir tane de bu deviremedin ama. Ne, ne cahil cüheyla bir şeysin sen. Bak arkadaşların da seni izliyor. Ay diyor harbiden diyor bu özürlü diyor yani beceriksizin önde gideni diyor senin için. Ya bakayım. Aa kız. Ben olsam şimdi orada be, be, dur, kaç beş tur mu oldu? Dört tur mu oldu? Hadi bakayım. Hadi bunu da becer. Aa. Hoşlan tabii ki. Çünkü bunda yetenek kasmamız lazımmış. Bak çok da uykumuz gel. Aa gecenin kaçı. Ah nihayet aferin kız. Tebrik kız. Sen de alkışla arkadaşını. Hadi gidecek alnından öpecek galiba. Oraya geçince ben de öylesi yapacak sandım. Neyse o sıkıldı gidiyor artık. Ee, yo birlikte mi oynayacaksınız yoksa? Aa yok kalabalık. Kaçtı gitti. Etrafa bak yine bir darlandı bizim oyunumuz. Bizim oyunumuz yine bir darlandı insan kalabalığından. Ee, tamam. Bence biz ne yapıyoruz? Kaçıncı el oldu bilmiyorum ama e, bir daha atacak. Atsın. Beceremedi. on oldu mu? on keşke beş seçseymişim. Bendeki de ne deli cesareti. Böyle saate bakmadan etmeden seçtik ama aa, level, aa, level üç olduk. Aa, bak kazandı. Ee, hadi kızım eve. Eve gidiyoruz değil mi? Ne zaman uyuyacağız, ne zaman uyanacağız? Aferin benim kızıma. Hadi bakalım. İyi oldu arkadaşlar. Böyle bunu da buraya kurmuş oldum bahanecek. Galeriden. E, sinema salonuyla bir bütün ekstra özelliklerimiz de olmuş oldu. Böyle dış mekanda canlılık geldi. Bakın Forgotten Hollow'una böyle e, etrafı şöyle bir şey yapayım. Şöyle harbiden böyle bir canlılık geldi. Kasabaya yakışır değil mi? Tam böyle korku filmi havasında. Yani evet böyle e, hani yayında şey yapmış olduk. Yayın derken sonuçta bu da bir yayın. Canlı olmasa da e, galeriden bir bowling salonu indirdik. Yapan arkadaşın ismine dikkat etmedik ama çok güzel yapmış. Ellerine sağlık diyorum. E, zaten hani e, kaydı geri aldığınızda galeri kısmından e, salonu kimin yaptığını erişebiliyorsunuz. Oradan göreceksiniz. Evet biz bir eğitim haftasını bitirdik ama evet o akıllarda kalan bir kredi e, gerçekten de bize bir haftaya daha mal olacak. Allah'tan bir ders çok vakit geçireceğiz. Ben bu bir haftanın yarısına kadar gelirim. Belki Wednesday'i de aradan çıkartırım. Sonra Thursday'de Perşembe günü yeni bir kayıtta başlarım. En azından mesleğimizi alırız. Off günü kullanırız. Okula gider geliriz ve mezun oluruz. Mesleğe devam ederiz. Ya da bilmiyorum tamamen mezun olabiliriz.
Uyandık mı biz şimdi? Kendi kendine bir şeyler yapıyorsun kızım. Sen de şunu açalım. Uyumuş ve tuvalet ihtiyacı varmış. Tamam, gelsin. Tuvaletini yapsın. Arkadaşlar evet, dediğim gibi ben arka plandan kaldığım yerden devam edeceğim ki bu okul olayını tamamen aradan çıkartalım istiyorum. Gelecek bölümde inşallah education kariyerimize de başlarız. Mezuniyet, kariyer ve bowling'den gideceğiz. Ya da ne bileyim, e, yan şehre, e, dediğim gibi, e, şuraya e, bir hayatımızın aşkı vampiri koyarız. E, ondan dönüştür, bizi dönüştürmesini isteriz. E, fakat evlenmeyecekmişiz ama bilmiyorum, kafam çok karışık bu konuda. Eğer siz de bana yardımcı olursanız, fikirleriniz varsa yorumlarda görmekten memnun olurum. Düşüncelerinizi, fikirlerinizi. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Kendinize bakın. Bay bay.